Der ki Pirimiz Abdülkadir Geylani Kuddise Sırruhu, ilahi bilgiye ermek arzusunda iseniz, akıl ve bilgi yönünden iflas ayağı ile Hakk'ın önünde durunuz. Düşününüz, fakat bir şey seçmeyiniz. Hayrete dalınız, ilahi bilgi gelir. Hayrete dalmak, sonra bilgi edinmek, sonra da bilenlere ermek. Sonra kast, kastın sonu maksada ermekle biter. İrade sahibi olunca murada varılır. Yani hayret olmadan bilgi edinme çabasına insan giremez. Mesela kişi kelebeğe hayret eder. Der ki bu nereden geldi? Nasıl böyle bir yaratık oldu? Ve geldiği yeri araştırır. Bir bakar ki kozadan çıktı. Kozayı inceler, gözlemler. Bir tırtılın dut ağacının yaprağını yiyerek o kozayı ördüğünü görür. Bir böceğin. Hayreti daha da artar. Der ki bir böcek bir ipek örür. O koza ipek olur. Bir böcekten bir kelebek yapan Allah'a hamdolsun der. Ve sonra ipek nasıl oluyor der. Gider bir bilene sorar, ipekçilere sorar. Nasıl yapıyorsunuz? Derler ki biz kelebek olmasını önleyerek yapıyoruz. Böceğin kelebek olmasını engelliyoruz. Canlı canlı o böceği haşlıyoruz. Sıcak kaynar suyun içine koyup o kozayı. Orada can veriyor o böcek. Biz de ipeği alıyoruz, kozayı. Yoksa kelebek olsa koza bozulacak. İşe yaramaz hale gelecek. İpek olmayacak. Öğrenir gerçeği. Der ki, yahu acımasızlık değil mi bu? Sonra maksat hasıl olur. Vardır bir hikmeti bunun der. Hikmeti araştırır.
Hikmetinden sual olunmaz ya Rabbim, vardır bunda bir maksat der. Ve ayeti okur. Biz yeryüzündeki her şeyi ve debelenen canlıları, hayvanları sizin hizmetinize vermişizdir. Kiminin etinden, kiminin sütünden, kiminin kılından, yününden yararlanın ve giyecekler edinin diye. İpek ne için kullanılır? Giyecek için kullanılır. İnsanların zaten yararına sunulmuş. Anlar hikmeti. O bazı tırtılların kaderi kelebek olmaktır. Bazıların, bazı tırtılların kaderi kendini feda ederek, Allah için feda ederek faydalı olmaktır insanlığa. Ne olur? Tırtıldaki teslimiyeti görür, kendi iradesini teslim eder, murada erer. Yani murat kulu olur. Aynı tırtılın teslimiyetini gösterir, Allah için kendini feda eder, insanlığa faydalı olur. Hem nefsiyle hem küffarla cihat eder. Yalnızca Allah rızasından dolayı insanoğluna, dünyaya faydalı olmak için çalışır. Ve iradeli kul murat kula dönüşür.